Gözlerini neresi olduğunu bilmediğin bir yerde açıyorsun. Kafanın içinde ise kopyanı öldür diye bir ses yankılanıyor. Elinde ise bir cam ya da ayna parçası var. Yüzüne bakıyorsun. Sanki bu sen değilsin. Gözlerini açmadan öncesini hatırlayamıyorsun. Kimdin? Neler yapardın? Ailen var mı? Ve en önemlisi nasıl görünüyordun? Bunların hiçbirini hatırlamıyorsun. Etrafta dolaşıyorsun. Gezerken yerde duran bir çanta gözüne çarpıyor. Çantayı açtığında içinde sadece tek mermisi bulunan bir silah buluyorsun. Derken insanların arasından birini fark ettin. Evet, sana doğru gelen kişi kopya. Eline bıçağını almış, üzerine doğru yürüyor. Her adımında içine tarif edemediğin bir korku siniyor. Kalp atışın hızlanıyor, nefesin daralıyor, gözünü kapatıyorsun. Ve
Şimdi ben normalde pek korku oyunu oynayan biri değilim. Ve bu konuda dürüst olacağım. Bunun ana sebebi tabiri caizse götümün yememesi. Ama bu oyun az sayıda istisnalardan biri. Kendisi bazı oyunlar gibi bizi korkutmak için baslı buslu seslere, aniden çıkan resimlere ihtiyaç duymuyor. Onun yerine bizi sürekli diken üstünde tutuyor demek çok isterdim. Lakin oyuna bir kez alışınca bu diken üstünde kalma hissiyatı gidiyor. Ama bu oyunu tek başına kötü yapabilecek bir şey değil. Oyunun görüntü kalitesi bir indie oyun için gayet okey ve oyunun korkutuculuk seviyesini kat kat artıran bazı olayları var. Oyunda mutasyonlar diye bir mantık var. Kısaca o el size ekstra bir zorluk ekliyor. Etrafı karartıyor, size şizofreni ekliyor vesaire. Bu mutasyonlar arasında öyle bir tanesi var ki cidden oyunun korku atmosferini had safhaya çıkarıyor. Bu gördüğünüz mutasyonda peşimizde bizim dış görünüşümüz ile gram alakası olmayan bir hitman takılıyor. Ve bu işte gerçek korku atmosferini sağlıyor. Çünkü o andan itibaren yakınınıza gelen herkesten şüpheleniyorsunuz. Ki oğlum cidden çok gerici. Kopyamızı bir kez gördük ve rahatlıyoruz ama bu Hitman'de geçerli değil. Peki bu oyunun hikayesi ne diye sorarsanız kendisi henüz demo olduğu için hikayesini tam bilmiyoruz. Ama bu konuda kurulabilecek bazı teoriler var. İlk olarak neredeyse emin olduğum şey bizim peşimizdeki klonlar kesinlikle birer insan değiller. Onlar ya uzaylı ya da doğaüstü birer varlık. Ki bunun da demonun sonundaki bu canlı ile konuşmamızdan ve kendi kopyamızın dönüşü şu iğrenç yaratıktan anlayabilirsiniz. Biz ise bir deneyiz ve amacımız bu uzaylıları en iyi şekilde tespit edecek bir süper silah olmak. Ki burada zaten denek numaramız yazmakta. Ama tabii ki çok fazla cevapsız soru var. Mesela neden silah belli bir yerden almamız gerekiyor? Ya da bizi öldürecek şey neden insan formunda kalma gereksinimi duyuyor? Bunun gibi pek çok açıklanmayan şey var. Bunlardan mütevellit size tam bir hikaye sunamıyorum. Tabi doğal olarak oyun demo olduğundan size sunabileceğim içerikler maalesef sınırlı olmak. Ve eğer bundan sonrasını uzatırsam hem videonun samimiyeti kaçar hem de boşuna uzatmış olurum. O zaman beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.